Baykal hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsınız hocam? Sağ ol, sen nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldin Baykal amca. Ama baba.
Amirim! Amirim! Amirim ben yapmadım. Yanlış yapıyorsunuz amirim. Başka biri vardı amirim.
Götürün.
Amirim ne olur yalvarırım amirim. Biri vardı amirim.
Baba.
Gördüm. Babama kelepçeyi vuran herifi de gördüm. Bunların Rauf'la mazi bizim olaydan evveli. Mevzu ayna gibi ortada zaten. Kur tezgahı, al mazlumun ahını, o ahın üzerine kur tahtını. Bin yıldır değişmeyen hikaye. Elini temiz tutar, maşasıyla her pisliği kurcalar. Ateş yaklaştı mı ilk maşayı yakar.
<laughs> Demek sen benim sevkiyatımı patlatacaksın ha çocuk. Olmadı çocuğum. Yazık. Çok yazık. Baykal, sen ilgilen.
Bizim faturayı kesmek için Rauf'un seceresini dökmemiz lazım. Dününden bugününe, günahından sevabına, ondan sonrası karanlık. Ama bilmez Rauf gibiler. Onun zifiri karanlığı bize anca aydınlık. Ya yanacağız, ya yakacağız.
Günaydın.
Abi gel simit taze.
Bırak şimdi simidi falan. Gördüm.
Neyi gördün ya?
Bu Baykal polis. Hatırladım. Bu babamı götüren polis bu. Zeynep buna amca mamca falan diyor. Bak burada bir iş var. Kim kimdir, ne nedir? Buradaki her şeyi öğrenmemiz lazım, tamam mı?
Yağmur sen, sen Zeynep'in evine git bugün. Ne oldu lan suratlar çarşamba pazarı?
Ya ben Zeynep'in evine gitmesem.
Hayırdır abi niye?
Oğlum ben kadın çantasını bile elime atmıyorum, içinde özeli falan vardır diye. Ya şimdi kalkıp kızın evine mi gireceğim ya?
Ya bir yandan saygı duyuyorum sana, bir yandan hiç anlamıyorum.
Ben fakülteye gitsem, bu gitsin eve.
Olur Yağmur, bana fark etmez. Sen fakülteye git, biraz ilim irfan öğren, biraz genel kültürün genişlesin. Ha? Ha? Aslı sen de Zeynep'in evine gidersin. Sen de biraz çiçek böcek gör. Ruhun huzur bulsun. Bu ara zaten bir haller var anlamadık. Ozan, sen de Rauf'un evine. Uzaktan. Girme çıkma işi yok.
Tamamdır abi.